El Lezzeti Yemek Tarifleri kanalından Rus salatası tarifi. üç adet orta boy patatesi ve iki adet havucu soyalım. Patatesleri ve havuçları küçük küçük doğrayıp yumuşayana kadar haşlayalım. Karıştırma kasemize haşlayıp suyunu süzdüğümüz patatesleri ve havuçları alalım. Üzerine bir kase konserve bezelye, beş adet doğranmış kornişon turşu, altı yemek kaşığı yoğurt, dört yemek kaşığı mayonez ve bir miktar tuz ekleyerek iyice karıştıralım. Hazırladığımız Rus salatasını servis tabağına alalım ve üzerini dilediğimiz gibi süsleyelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olup zil butonunu açmayı unutmayın.